Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Belen tava nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet, önceden sadece pasta tarifleri paylaşıyordum. Artık yemek tarifleri de paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi tarifin yapılışına geçebiliriz. Kullanmış olduğum bütün malzemeler görmüş olduğunuz gibi. Malzemelerin hepsini birebir açıklamalar bölümüne de ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, öncelikle kırmızı kapya biberi ve köy biberini güzelce doğradım. Hemen ardından arpacık soğanları ve sarımsakları da fırın tepsisine ekliyorum. Evet, bu arada yemek tariflerini eşimle beraber yapıyoruz. Doğramış olduğum biberleri de fırın tepsisine ekledikten sonra domatesleri de doğrayıp tepsinin üzerine alıyorum. Ve ardından 1 kilo dana kuşbaşını ekleyip salça ve baharatlarını ekleyeceğim. 1 yemek kaşığı salça ekledim. Hemen ardından 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz biber ve yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekledikten sonra 1 çay bardağı da su ilave edip bütün malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemeyi tepsiye güzelce yayıp üzerine 1 yemek kaşığı kadar tereyağını bu şekilde kesip doğrayıp her yere eşit olarak yerleştiriyorum. Ve üzerini 2 kat pişirme kağıdıyla kapatıp fırına vereceğim. Evet, önceden ısıtılmış 200 derece fırında fansız alt üst ayar olmak üzere 1 saat boyunca pişiriyorum. 1 saat sonunda yemeğin üstündeki pişirme kağıtlarını alacağım arkadaşlar. Fırınına göre pişirme derecesi ve süresi uzayıp kısalabilir. Ben pişirme kağıdını aldıktan sonra 15 dakika daha pişirdim. Fansız pişiriyorum, yoksa çok kurutuyor yemeği. Evet, şöyle bakıyorum. Ve tam 1 saat olduktan sonra pişirme kağıdını sizler de tepsinin üstünden alabilirsiniz. Ona göre pişirme süresini uzatıp kısaltabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yemeğim pişti ve fırından çıkardım. Etlerini bilerek biraz kızarttım ben. Ve bu şekilde güzelce afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz. Sizler de mutlaka denemelisiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.